Dünyanın en verimli topraklarında on bin yıllık bir mirası devraldık. Her çağda bize kucak açan bu topraklar hayvanlarımızı da besledi, yaşamımıza yaşam kattı. Devraldığımız mirasa sahip çıkmak, onu daha verimli kılmak için çalışıyoruz. Doğanın mucizesine bilimin katma değerini ekliyor, hayvanlarımızın yetişen üründen en fazla besin içeriğini alabilmesi için çalışıyoruz. Araştırma geliştirme politikamız tarladan paketlemeye kadar süren, ürünün maksimum besleyici değere ulaşmasını sağlayan bir kalite sürecini kapsıyor. Yüksek kalite standartlarında geliştirdiğimiz her yenilikçi ürün, daha çok verimlilik ve daha sağlıklı hayvan nesilleriyle müşterilerimizin yüzünü güldürüyor. iki bin iki yılından bu yana faaliyet gösteren Ar-Ge çiftliklerimizin esası, en yüksek yem kalitesine ulaşmayı hedefler. Fabrikalarımızda üretilen yemler öncelikli olarak Ar-Ge çiftliklerimizde bir dizi testten geçiriliyor. Tam teşekküllü ve Avrupa standartlarındaki tesislerimizde performansı artırma, döl tutma, üreme ve hayvan besleme optimizasyonu gibi başlıklarda derinlemesine araştırma yapıyor, inovatif çözümler geliştiriyoruz. Robotik sağım sistemimiz sayesinde hayvanlarımız cinslerine ve verdikleri süt oranına göre kategorize ediliyor. Daha sonra çipli takip sistemiyle günlük hareketlerinin kaydedilmesi, harcadıkları enerji ve verim miktarının karşılaştırılması, verdikleri sütün yağ oranları gibi gerçek veriler doğrultusunda her birine özel beslenme programı başlatılıyor. Embriyo transferiyle elde edilen kombine melez cinslerimizden damızlık tedariği de sağlıyoruz. Böylelikle üretimin her safhasında kontrollü bir verimlilik politikası uygulanıyor. bin dokuz yüz doksan bir yılında otuz ton saat kapasiteyle faaliyete başlayan fabrikamızın başarısını katlayarak aynı kampüs içerisinde yüz ton saat çalışan ikinci fabrikamızı kurduk ve iki bin on beş yılında toplamda yüz elli ton saat kapasiteye çıkarttık. Firmamız iki bin sekiz yılına dek süregelen başarısını taçlandırdı ve bünyesine Expander teknolojisini entegre etti. Expander yem teknolojisi, yem üretiminde kullanılan bitkilerin besin içeriğini maksimum sindirebilir hale getiren bir süreçtir. Yüksek basınç ve ısı altında tutularak tahılların besleyici öğelerini tamamen açığa çıkartan bu teknoloji, hem hastalığa yakalanma riskini düşürmekte hem de yemlerin sindirilebilir protein seviyesini en üst düzeye çıkarmaktadır. Yoğun basınç ve ısı işleminin diğer teknolojilere göre kısa tutulması, bu besin öğelerinin zarar görmeden muhafaza edilmesinde büyük bir avantaj sağlamaktadır. Bu sayede hayvanların gelişim ve üreme potansiyelleri artırılarak yüksek verim sağlanmaktadır. Geleneksel besi yöntemleriyle ulaşılması mümkün olmayan sağlıklı ve kaliteli yemler, müşterilerimiz için fiyat performans oranını en tatmin edici düzeye çıkarmaktadır. Fabrikamızdaki üretim süreci başta yetkin mühendislerimiz ve teknik personelimizin gözetiminde yürütülen, tümüyle bilgisayar veri analizi içinde işleyen bir otomasyon sistemi içinde gerçekleşiyor. Bu sayede üretim bandımız hatasız ve kesintisiz olarak çalışıyor.
Eriş Yem olarak I S O dokuz bin bir iki bin beş Kalite Yönetim Sistemi ve I S O yirmi iki bin iki bin beş Gıda Güvenliği Yönetim Sistemi sertifikalarına sahibiz. Firmamız Uluslararası Hububat ve Yem Ticaret Birliği GAFTA'nın da üyelerinden biridir. Silivri Gazitepe köyünde konumlandırılan Eriş Yumurta Tesisinde günlük altı yüz bin yumurta üretmekteyiz. En baştan beri milletimizin hassasiyetlerine saygı duyduk. Hijyene özen gösterdik. Bugün on beş bin yüz altmış altı metrekare açık alan ve on yedi bin metrekare kapalı alan olmak üzere faaliyet gösteren tesisimizde başta mühendis, veteriner hekim, teknisyen olmak üzere alanında uzman birçok branştan yüzlerce kişiye istihdam ve kariyer imkanı sunuyoruz. Her yeni gün daha iyisi için çalışıyor, milli ekonominin gelişen ve geliştiren markası olmakla gurur duyuyoruz. Eriş Yem.